Arkadaşlar. Önceki videomda neden size bir şey çıkarmadım? Çünkü çünkü ben iyi oynayamıyorum. <laughs> Kuzenim oynuyordu ondan. Şimdi bu otobüsü görün. Hayvan gibi hızlı. Hileli oynuyorum bu arada. Bakın. Şu anda böyle böyle gözüküyor, gözükebilir ama çok hızlı. Bir ayda sürüyorsun, ikide bir takla atıyor. Bir de nitroya bas. Çok hızlı oluyor. Aslanım. Benzin almayacağım. Bana benzin gerekli değil. Bana hız gerekli. Allah Allah. Aa, yaptım. Yaptım. Yeah. Yaptım. Bu arada bu oyunu hileli, hileli indirdim. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öf. Araba dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan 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 lan. Adamlar geberdi. <laughs> Şuradaki kadın geberdi. Oo. Gebereceğiz galiba. Galiba gebereceğiz. Ev saat şu anda birkaç dakika, birkaç saniye sonra benzinimiz de bitecek. Oh. Öf, patates kuruması oldu. Patates oldu herkes. Şimdi şuna gidelim. Olur gece. <clears throat> Maden lambasını takmış geliyor. Gideriz. <laughs> Otobanda bas gaza gideriz. Gideriz. Otobanda sanki. Sanki otobandayız ha. Artık her cumartesi pazar yeni videolar gelecek. Güçlü odaya da Güçlü odaya abone olmayı unutmayın. Videonun bitimine bir on dakika kala bunun nasıl indirileceğini göstereceğim.
Zaten bayağı uzun olacak video. İndirmişken gösterelim. Yani bazıları diyor ki benzinli, benzin hilesi var. Var ama ben indiremiyorum. Siz biliyorsanız bana yorumlardan yazınız. Evet. Uçadı. Uç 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 uç. Allah! Dağın tepesine çıktık. Abone, abonemiz düşmüş. on bir aboneyiz. Düşen hemen geri dönsün. Düşen hemen geri dönsün. Çıkan abonelikten. Sınıf arkadaşım çıktı, ona ona bir şey demiyorum çıktığı için ama abone olsun. Keşke geri dönse. Aa, yolculuk başlıyor. Şimdi mi başlıyor? La daha önce başladı hıyar. Evet. Bas bas bas. Allah. Neden ön, iki hafta cumartesi videolar gelmedi? Çünkü meşguldüm ondan. Sonra boş. Pazar. Bu arada ara tatile girdik bir haftalık. Hadi hadi hadi. Bas. Maşallah offroad araba. Ford bu, Ford. Yakında short videosu gelecek. O videoda arabalarla ilgili olacak. Onu bir kanaldan çalacağım. Evet, çalmak. Ne yapayım? Öyle şeyler uzun uğraştırıyor ama. Ama o adam videosu kendim yaptım. Çok arabayla ilgili. Dedim müzik ekleyeyim, müzik ekleyemedim. Aa, yeni seviyeye geçiyoruz. Bak şurada bayrak var yukarıda. Şu anda bin metredeyiz. bin, bin beş yüze geçiyoruz. Aynen bin beş yüze geçiyoruz. Bas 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 bas. Maşallah Ford basıyor gaza. İki saattir gebermedi ben.
Yavaş. Yavaş. La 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 la. Benzin. Bas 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 bas. Maşallah. Offroad. Bu oyunu her telefon kaldırabilir. Yani yetmiş sekiz M B'yi bir telefon kaldıramıyorsa hadi diyelim yer yoktur telefonda, o normaldir. Yani kaldırması lazım. Bende şu anda Mobizen var, Minecraft var, Bildiğiniz Magic var. Oynuyoruz bu oyun. Bir de Google Play var. Play Store değil ha, Google Play. Bağlıyoruz ya, oradan başarılar elde ediyoruz. İçinde oyunlar var. Allah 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 Allah. Ford çıkamadı. Bas Nitro'ya. Ford çıkamazsa bu dünya yok olsun. Ford bas. Ford Mustang. Allah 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 Allah. Boyun perdesi. <laughs> Evet. Kaç lira abi? Çok fazla almışız ya. Bir araba, bir araba parası. Geri geri geri. Geri. Evet. En komik yer. Brum. Şimdi izleyin. Uçunca ne oluyor? De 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 de. Sanki paraşüt, paraşüt gibi uçuyor. Benzin. Ben benzin almam. Ben havada takılırım. Süper kahraman geliyor. Ters fren de yaptık. Yes. Araba zıplıyor. Trambolin ya. Neden bu kadar hızlı derseniz yükselttim. Yoksa araba paramparçık. Olmaz. Bismillah. Allah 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 Allah. Video videonun gelmemesi dün düğünle alakalı. O yüzden bugün iki video atacağım. Bas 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 bas. Aa, bir tane balon aldık. Bas bas bas.
Sıkıldım ya bu arabadan. Su. Öf öf, takla atıyoruz. İkide bir uzun süre geliyor baksana. Takipçilerim, neden videoya like atmıyorsunuz? Ha, neden? Neden yani? Şu kadar video çekiyorum, bir like atmaya üşeniyorsunuz değil mi? Video mu çekmeyeyim? YouTube'u mu bırakayım? Bir like atın be. Görüyorum hiç yorum atmıyorsunuz. Hiç yorum atmıyorsunuz. Hiçbir şey demiyorsunuz. Hiç arkadaşlarınızla paylaşmıyorsunuz videoları. Yani neden, bunu düzeltmemiz lazım yani. Böyle olmaz. O yüzden artık videoları daha fazla çekmeye başlayacağım. Sırf abone kasalım diye değil. Ben YouTube'a zevkim olduğu için girdim. Yoksa girmem. Aa, itfaiye. Bismillah, su fışkırtmayın ha. <laughs> Yukarıdaki gebersin, bana hiç görünmüyor. <laughs> Mama. Ne oldu lan? İstanbul'da yangın mı çıktı? Ha? Bu arada ben Bursa'da oturuyorum, İstanbul falan değil. Hayvan. Hayvan. <laughs> Adam öldü. Diyor ki bu şoför nasıl sürüyorsa yani. Nokta nokta gibi sürüyor. Mal gibi sürüyor diyor herhalde. Orayı unutun, orayı unutun. Mal demek istemedim. Elon Musk. İlk videomda Elon Musk'la dalga geçmişim. Özür diliyorum Elon Musk. Bu arada Twitter'ı satın almışsın. Hayırlı olsun. Yani ne diyelim? İzliyoruz işte. Bismillah. Ne yapıyorsun lan? Ters takla mı atacaksın? Adam geberdi. Allah! Allah! Lan yakıt, yakıt bitiyor. Geberdik. Bitti. Hı hı.
Boyayabiliyor musunuz bunu? Öf öf öf. Öf. Ay Fatih. Gel bunun hepsini yükseltelim ve sürüşe çıkalım. Yuh. beş bin, beş yüz bin, sekiz yüz bin. Yuh, çüş, dokuz yüz bin. bir milyon. Benim kafa gitti, benim kafa hatırlattı. Sus lan. Dışarıdan domates patates diyor Allah'ım. Domates patatesine başlayacağım. Sensin domates patates. Oh. Sanki Türkiye'nin borçlarını ödüyoruz gibi. Olmalı. Tamam. Beleş. Nerede beleş? Hadi devamlayın. Oraya yerleş. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş. Yavaş. Hıyar. Yüksel. Yüksel. Maşallah. Nazar değmesin. Allah korusun. Arkadaşlar. Şimdi o benzin tasarrufunu arttırmasak şimdi benzinimiz bitti işte, o yüzden arttırdım. Bak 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 bak. Bam, bam. Yüksel. Yüksel. Bam, Tofaş gibi. Sıradaki video Minecraft olacak.
Su. Maşallah ay Fatih gibi Fatih'sin. Su. Bas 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 bas. Benim önümdeki diyor ki Ecrin. Ecrin buradan sana selamımı iletiyorsun. Ben senin aboneni geçeceğim dedi. Çok eskiden kanal kurduğumda, kanalını oluşturduğumda. Şu anda tekele sürüyorum. Ben dedim ki sen beni geçemezsin. Tabii ki o zamanlar altı aboneydik. Bir gece on iki abone olduk. Bir gece on bir abone. Düştük yani on bire. Yani artık şu kanala abone olun. Artık YouTube'da YouTube'da büyüyen bir kanal olalım yani. Twitter hesabımı açayım. Facebook hesabımı açayım. Instagram hesabımı açayım. Discord hesabımı açayım. Yok öyle. O gelecekte olur anca. Yüksel. Evet. Beleşten para ver lan. Biz beleşçiyiz. Oğlum. Sen beleşçilere karşı gelemezsin. Hatta benzin. Hıı. Ona Mahmut. Tüy. Evet kankalarım. Siz benim kankamsınız. Sü. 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 İki, iki, iki. Canım istediğinde basıyorum işte. Öyle söyleyeyim. Hadi. Hadi koçum yaparsın. Yüksel. Yüksel. Benzin bitti lan. Adam sosis oldu be. Adam sosis oldu aga be. <sighs> Bye.